Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının her anı, her aşaması, her ayrıntısı bizi önemli ölçüde aydınlatır. İnşallah bugün Mekke'nin fethinin sadece askeri yönünü incelemeye çalışacağız. Tabii Mekke'nin fethinden de alacağımız pek çok mesaj var ancak sadece askeri yönden ele almaya çalışacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedeceği sırada çok değişik stratejiler uyguluyor. İnsanın aklına hayaline gelmeyecek taktikler ortaya koyuyor. Tarihte meydana gelen savaşlara baktığımız zaman eşine benzerine rastlamamız mümkün değil. Bu uygulanan taktikler tamamıyla düşmanı hazırlıksız yakalamaya dayalı. Mekke'ye kan akıtmadan girmek için çok değişik yöntemler uyguluyor. Fahri Kainat aleyhissalatü vesselam ilk olarak Medine'nin girişini ve çıkışını kapatıyor. Savaş hazırlığının düşmana ulaşmaması, düşmanın hazırlık yapmaması için Medine'ye girişi ve çıkışı kapatıyor ve savaş hazırlığını gizli bir şekilde yürütüyor. Bununla birlikte Şam taraflarına doğru iki yüz kişilik bir keşif birliği gönderiyor. Şimdi bu keşif birliğinin Şam tarafına gitmesi üzerine bütün Araplar ve Kureyşliler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Şam tarafına sefer yapacağını zannediyorlar. Doğu Roma üzerine gideceğini düşünüyorlar. Çünkü keşif birliği, gözcü birliği Şam tarafına doğru gönderildi. Eğer Kureyş'e doğru e, sefer yapma planı olsaydı Kureyş'e doğru e, bir gözcü birliği gönderirdi. Tabii hal böyle olunca Kureyşliler biraz rahatlıyorlar. Tamam, bizim üzerimize gelmiyor, Şam tarafına gidecek diyerek rahatlıyorlar. Ancak bu tabii ki düşmanı aldatmak içindi. Düşmanın hazırlıksız, hazırlıksız, düşmanı hazırlıksız bir şekilde yakalamak amacıyla bu keşif birliği gönderilmişti. Şimdi eğer düşman üzerine doğrudan bir şekilde e, sefer yapılırsa, düşman İslam ordusunun kendi üzerine geleceğini öğrenirse e, ilk olarak yapacağı şey e, Taif'teki Hevazin kabilesinden yardım istemek olacaktı. Hevazin'in yaklaşık olarak e, yirmi bin askeri bulunuyordu. Eğer Mekke Hevazin'deki müttefiklerini yardıma çağırırsa Mekke'nin fethi gerçekten çok zorlaşırdı. İkinci husus, Mekke üzerine doğru İslam ordusunun geldiğini öğrenirse şehrin etrafına savunma tahkimatları yapar ve şehrin alınması çok daha zorlaşırdı. Kutsal toprakların alınması çok daha zor bir hale gelirdi. Bundan ötürü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem harekatı çok gizli bir şekilde yaptı. Ee, Yürüyüş esnasında ashab-ı kiramın gece yürümelerini, gündüz ise gizlenmelerini emretti. Hal böyle olunca İslam ordusunun e, ilerleyişi çok sessiz bir şekilde e, gerçekleşti. Düşmanın hiçbir şekilde haberi olmadı. Çünkü yürüyüş gece vakti zifiri karanlıkta yapılıyordu. Gündüzleri ise e, sahabeler gizli bölgelere çekiliyorlar, orada kamp yapıyorlardı. En sonunda e, sahabiler, İslam ordusu Mekke önlerine geldiklerinde Kureyşli müşrikler büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Çünkü İslam ordusu hiç beklenmedik bir anda karşılarına çıkmıştı. Ee, İslam ordusunun gelişinden hiç haberleri yoktu ve e, sahabilerin Şam tarafına sefer yapacağını düşünüyorlardı. Çünkü keşif birliği Şam'a doğru çıkarılmıştı. Ee, Kureyşliler ilk olarak Taif'teki müttefiklerinden yardım istem yardım istemeyi düşündüler. Ancak Taif'teki müttefiklerinin toparlanıp bir araya gelmeleri, bir ordu oluşturmaları ve Mekke'nin yardımına ulaşmaları günler sürerdi. Buna vakit yoktu. Bununla birlikte şehrin etrafına tahkimatlar ve savunma mevzileri kazmak da epey zaman alırdı. Bunun için de vakit, vakit bulunmuyordu. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Mekkeli müşrikleri bu şekilde çok hazırlıksız bir halde yakaladı. E, savunma yapabilecekler, yapabilecek bir durumda değildi Mekkeliler. Bununla birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir e, taktik daha uyguladı. E, herkesin fazla ateş yakmasını emretti. Her yere ateşler yakıldı ve e, düşmana İslam ordusunun sayısının e, çok görünmesi sağlandı bu şekilde. Sahabiler her tarafa ateşler yakınca Kureyşli müşrikler e, Müslümanların kamp ateşlerini gördü ve dehşete kapıldılar. Sayılarının çok daha kalabalık olduğunu zannettiler. Böylece e, kalplerindeki korku daha da arttı. Savunma yapmaya cesaret edemediler ve teslim oldular. Tabii biz Mekke'nin fethini e, çok özetin de özeti olarak geçtik. Yani ayrıntılarda almamız gereken çok ibretler var. Sadece askeri yönünü e, ele almaya çalıştık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Mekke'ye girdiği zaman bir sahabi Ee, yaşamış olduğu o e, acı imtihanlardan dolayı, Mekkeli müşriklerin kendisine zulmetmesinden dolayı kılıcını havaya kaldırdı ve dedi ki işte gün intikam günüdür diyerek e, düşmanlardan intikam alacağını haykırdı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hayır, gün merhamet günüdür, bağışlama günüdür diyerek e, düşmana, Kureyşlilere merhamet göstereceğini beyan etti. Ve Mekke kansız bir şekilde fethedilmiş olundu. Kureyşli müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gerçekten çok büyük zulümler yapmıştı. Ee, bu siyer kitaplarında ayrıntılı olarak anlatılır. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları İslam'a davet etmek amacıyla e, Mekke'yi fethettiğinde hiçbir şekilde intikam almadı. Ve oradaki Kureyşliler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu merhameti karşısında tabiri caizse yerin dibine girdiler. Çok mahcup oldular.